Selam arkadaşlar, ben Şengül. Şengül'ün Sihirli Falları kanalına hoş geldiniz. Sevgili teraziler, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir sevgili terazi arkadaşlarım. Efendim sizler için şöyle Mart'ın yarısı otuz Nisan'a kadar bir buçuk aylık süreçte sevgili terazi burçlarının hayatında aşk hayatı nasıl ilerleyecek? Aşk hayatınıza bakacağım sevgili arkadaşlarım. Çay falı aşk hayatınıza bakacağım. Sevgili terazilerde evli olabilirsiniz, sevgili olabilirsiniz, platonik olabilirsiniz, ex, küs olabilirsiniz, yalnız, bekar, dul olabilirsiniz sevgili teraziler. Sizler için çay falına bakacağım, aşk hayatınıza bakacağım. Bakayım o bir buçuk aylık süreçte sizleri neler bekliyor, hayatınızda neler ilerleyecek, ilişkilerinizde sizi neler bekliyor, neler yaşayacaksınız. Bununla alakalı çay falı açacağım. Bir de tarotuma bakacağım sevgili arkadaşlarım. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum sevgili terazi burçları. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot, kadere bakılır, yıldıznameye bakılır. Hangisini dilerseniz Şengül hazırdır. Kafanızdaki sorulardan kurtulmak istiyorsanız, gelecekten haber almak istiyorsanız, merak ettiklerinizi öğrenmek istiyorsanız sizleri özel açılıma bekliyorum. Benden özel açılım isteyen çay falı, kahve falı, taş falı, tarot, kadere bakılır, yıldıznameye bakılır. Hangisini dilerseniz sizleri özel açılıma bekliyorum sevgili izleyenlerim. Benden özel açılım isteyen sevgili izleyenlerim videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz sevgili terazi burçları. Şimdi genel yorumumuza bir dönelim bakalım. Genel yorum sizlere ne sunacak sevgili teraziler? Evet. Sizin demler de evet biraz direniyorlar. Demleriniz direniyor, sıkıntılar direniyor, atmak istemiyorlar kendini. Sıkıştı kaldılar kök kısım. Bakın bardağın köküne doğru. Evet, sıkışıp kaldılar ama gördüğünüz gibi yarısı gitmiş vaziyette. Sizler de sıkıntıya atmış vaziyettesiniz. Yani tam olarak atmamış değilsiniz de en azından bastırmışsınız kalbinize. Kalbinize bastırmış durumdasınız. Tabii birçok terazi atmış durumda. Artık geçmişi bitirmiş, geçmişten umudunu kesmiş. Mevcuttaki ilişkisinden umudunu kesmiş. Bazı aksilikleri yaşamış, engelleri yaşamış, tam olarak ilerleyememiş, bir şeyler yolunda gitmemiş. Bundan dolayı artık tamamen geçmişe süngeri çekmiş olan terazileri görüyorum burada. Bazı şeyleri bitirmiş vaziyetteler. Evet sevgili teraziler, aşk hayatıyla alakalı şöyle söyleyeyim. Adında T harfi olanlar, A harfi, L harfi olanlar. Evet, A harfi ağırlıkta burada. A harfi, L harfi, T harfi olanlar. Evet, feraha doğru gidiyorsunuz. Yalnız şöyle de bir şey var. E, dost zannettiklerinize sevgili teraziler dikkat edin.
Dost bildikleriniz, arkadaş bildiklerinize dikkat edin. Gülleri size yan dönmüş. Partnerinizle aranıza girmeye çalışıyor olabilir ki öyle görülüyor burada. Gül size yan dönmüş resmen. Size yan dönmüş, partnerinizle aranıza girmeye çalışıyorlar. Dost bildikleriniz, arkadaş zannettikleriniz, sevgili teraziler, genelinize söylüyorum bunu. Evlisinizdir, eşinizle aranıza girmeye çalışıyor olabilirler. Sevgilisinizdir, sevgilinizle aranıza girmeye çalışıyor olabilirler. Veya platoniksin de arkadaşın var. Arkadaşına anlatıyorsun, arkadaşın bozmaya çalışıyor. Daha kötüye çekmeye çalışıyor. Veya eksin, küssün, daha çok aranızda yanlış iletişime meydan veriyor. Daha yanlış anlamanıza sebebiyet verenler var. Bunlara da dikkat edin sevgili terazi burçları. Dostlarınız dost değil, böyle görülmekte burada. Evet platonikler, biraz siz de evet o çok dostlarınızdan çok kazık yiyorsunuz. Hiç farkında değilsiniz sevgili teraziler. Yine çıkmış aynı şey. Dostlarınız size hep arkasını dönmüş. Size de burada iki harfi, iki sayısı verilmiş. Evet, iki sayısı verilmiş. Hep iki iki, bir de yedi verilmiş burada. İki, bazılarınız iki ay sonra murada erecek. Bir şeyler yolunda gidecek, sürprizlerle karşılaşacak. Bazılarınız ya yedi hafta sonra ya da yedi ay sonrasında bir şeyler yoluna girecek. Bir anda evlilik kararı alabilirsiniz veya evlisiniz de mevcuttaki ilişkiniz daha güzel yere gidebilir. Gerçeklerle yüzleşebilirsiniz sevgili teraziler. Gerçeklerle yüzleşebilirsiniz. Seçim güçlüğü yapabilirsiniz. O baharın uyanmasıyla bir şeyler yolunda gidecek sizlerin hayatında. Uyanış yapacaksınız. Uyanış yaşayacaksınız. Sevgili teraziler, uyanış yaşama durumunuz var. Evet platonikler, siz de aynı şekliyle siz de uyanacaksınız. Adında E harfi olanlar, S harfi olanlar, evet. Hep iki ve yedi. yediden yararlanacaksınız. ikiden yararlanacaksınız. Z harfi olan e, sevgili terazi burçları, siz de aynı şekilde güzel haberler alacaksınız. Yurt içi, yurt dışı, adında A harfi, C harfi olanlar zirve yapacaksınız. L harfi zirve yapacaksın. Gecikmiş mutluluklarınız var. Aşk hayatıyla alakalı yurt dışından bir anda evlilik yapabilirsiniz. Şehir dışından evlilik yapabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Bir anda karşınıza sürprizler çıkabilir sevgili teraziler. İşte bu benim diyebilirsiniz kendinizi. İşte bu benim, işte bu şimdi oldu diyebilirsiniz. Partnerlerinizi tartmaya kalkabilirsiniz. Geçmiş hataları değerlendirebilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Hani daha kötü olmamak için uyanabilirsiniz. Uya-, baharla birlikte uyanış yaşayacaksınız. Güzel yerlere doğru gideceksiniz. Güzel partnerler seçmeye çalışacaksınız.
Size uygun olanını seçmeye çalışacaksınız. Geçmişte çok gözyaşı dökmüşsünüz sevgili teraziler, çok gözyaşı dökmüşsünüz geçmişte. Artık geçmiş geçmişte kalmış. Bir şeyleri bazıları tabii bırakamamış. Bazıları e, geçmişi tam olarak unutmamış. Unutmuşluk yok. Unutmamışsınız ama bir değişim var. Bir biraz bir miktarda olsa hayatınızda bir değişim söz konusu. Feraha doğru gideceksiniz. İ harfleriniz dikey bir vaziyete gelmiş. Geliyor yavaş yavaş, tamamen dikey bir vaziyeti aldığı takdirde sizler aşk hayatınızda artık olumlu yere doğru gideceksiniz sevgili terazi burçları. Hiç merak etmeyin. Dostluğu da düşmanlığı da kuvvetli bireyler olacaksınız evliler. Yenilenme var, yıkılmalar var. Bir şeyleri yıkabilirsiniz. Bıkkınlık gelebilir aranıza çünkü çok girenler var. Partnerlerinizle aranıza girenleri çok fazla görüyorum. Bir anda karar aşamasına gelip aniden kızabilirsiniz. Aniden evlilik kararı alabilirsiniz sevgili teraziler. Bir anda ateşlerden canlanabilirsiniz. Ortak nokta anlaşmaları yapabilirsiniz sevgili teraziler. Sevgililer, sizler de biraz sıkıntı içinde olabilirsiniz. Özellikle Mart ayı içerisinde. Ardından kendinizi mutluluklardan mahrum hissedebilirsiniz. Ortak nokta anlaşmalarından kendinizi mahrum hissedebilirsiniz. Sevgili olan sevgililer biraz hayal kırıklığı yaşayabilir bazılarınız. Bundan dolayı da gördüğünüz gibi tekrar düzelme, toparlanma yaşayacaksınız. Manevi destekse destek, evlilikse evlilik, sevgililikse sevgililik. Böyle bir durum söz konusu olacak sizler için sevgili olan teraziler. Şimdi platonikler. Evet, birinin elinden tutacaksınız, diğerine yan döneceksiniz. Vereceğimi affetmeyen bir yapıya sahip olduğunuz takdirde bazı yerlerde küçük çaplı şoklar yaşayabilirsiniz. Bundan dolayı canlılık, canlılık meydana gelecek, canlanma meydana gelecek, kabuller meydana gelecek. Bir şeyleri kabule geçeceksiniz. Yani oluyorsa oluyor, olmuyorsa olmuyor'nun kabulünü yaşayacaksınız. Böyle bir şey çıkmış burada. Şimdi eksler, eksler bazı yerlerde kendini yerle bir hissedebilirler. Ardından yeşermeler meydana gelecek. Yeni yeni partnerler yolunuza çıkabilir veya eskilerden partnerler sizlere geriye dönüş de yapabilir sevgili terazi burçları. Efendim tabi bunlar genel yorum. Herkes de uymayabilir. Sizleri özel açılıma bekliyorum. En net açılım kişiyi özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot, kadere bakılır, yıldıznameye bakılır. Hangisini dilerseniz benden videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.